Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi canınız kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız iyiyim. Dün biliyorsunuz canlarım bahçemden size dedim ıspanaklı börek yapacağım. Ispanaklarımı topladım. Ispanak yemeği pişirdim. Kalanından da şöyle güzel bir birazcık da taze soğan kattım ona. Şöyle bakın kuru soğan, taze soğan, yağlı peynir, ıspanak, tuz ve zeytinyağı kattım. Güzel bir mis gibi harç yaptım. İç harcımızı canlarım. Un, su, ılık su, bir de tuz. Hamurumu da canlarım yoğurdum. Güzelce birazcık da dinlendirdim. Mayasız. Şimdi canlarım mutfağımı topladım. Sizlerle beraber ıspanaklı börek yapacağız. İnşallah çocuklarımla, Erdoğan Bey'le kime kısmetse yiyeceğiz can dostlarım. Şöyle. Bakın hamurumuzun güzelliğine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birazcık büyük alacağım ben toplarımı. Büyük açmaya çalışacağım. Açıldığı kadar açacağım yani bunu. Kameramanım da Efem teyzeleri. Oğluşum. Canım benim. Şöyle. 2 5 tane yeter. Bir tepsilik yapmaya çalışacağım. İnşallah daha fazla olmaz. Büyük büyük olsunlar. Ama biraz ufak oldu ama. Neyse. Bu ıspanakları kaybetmeyeyim dedim canlarım. Su gibiler vallahi. Bir börek yapayım. Gene bir böreklik daha var burada. Bakalım o da bakarsın siparişlerime gider. Bakarsın bize gelir, bilmiyorum. Ondan sonra cime şöyle hemen ha, ben üstüne örtme bezi buradaydı. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Unum da yanımda kaldı. Çok zamandır hamur açmamışım ya canlarım. Özledim.
Bunu hazır yufkalında yapabilirsiniz. Ama tabii ki asla bu el yapımının tadını canlarım vermez. Sizlere de tavsiye ederim. Deneyin canlarım, yapın. Çok sık yapıyorum ben bu sporu. Hem seviyorum hem de yapmayı da seviyorum, yemeyi de seviyorum. Hem de bahçenin taze, organik, kendi ellerimle ektim, diktim. Sonra soframa getirdim. Şimdi de çocuklarıma, eşime, sevenlerime, kim rast gelirse onlarla oturacak canlarım. Heh. Bitti de. Efe kuşları gösteriyor bana teyzeler. Bakalım Efe bunu ne kadar açacağız annesi.
Yetmez mi?
Ha?
Yetmez mi?
Neyi?
O kadar.
Sofraya mı?
Yani o kadar açtın yetmez mi?
Yok yok. Ne diyor annesi? Daha hamburger al. Erdoğan da işte canlarım sabahçı. Efe bugün erken çıkıştı okuldan. Onları da sıcak sıcak demleyeyim de bir demlik çay. Gerçi soğuk şey de var. Dolaba dilimledim attım karpuz. Bunu şimdi yapayım, fırına atayım. Allah nasip ederse ondan sonra evi toplayacağım. Evimi süpürmedim ki bunu dedim açayım da. Ne olursa olsun. Sofra bezi seririm ama. Tabii ki gene de un atlıyor ortalığı.
Hani anne yattı gene.
Gene mi yumurtlayacak?
Galiba.
Bir gün de size kuşları çekeyim canlar. Bebek öldü. Bugün değil ama bebek büyüdü şeyimiz. Sultan papağanımızın bebişi büyüdü. Teyzeleri bak bir de belki de kardeşi olacak gene.
Neriman ablam, emekli öğretmen Neriman Şentürk ablacığım, selam olsun buradan. Nihan ablacığım, öpüyorum sizi canlarım benim. Sevgi ablam, herkes. Hacer ablalarım, Emine ablalarım. Ben yufka açtım mı yazarsınız bana. Filizciğim yufka, yufka ustası, hamur ustası. İzleyen abilerim. Herkese selam olsun buradan. Can dostlarım, gönül dostlarım, sultanlarım. Daha açılır da oradaki hamurlar beni şu anda engelli.
Koy yere.
Yok, dursun bakalım.
Yani orada üstüne şunu.
Şunu açayım da sonra öbürlerini de koyar. Ya da dur dur koyayım bunları yere annesi. İncecik canlarım, açtım hamurumu şöyle. Mis gibi. Şimdi iç harcımızdan koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ispanağı akşam kaç kat yıkadım. Allah'ım o kadar kumluydu ki. Akşam yatmadan önce ıspanağımı yıkadım. Gene koydum suya. Gece kalktım ıspanağı bir daha yıkadım. Gene koydum onu suya. Sabah kalktım ıspanağı gene yıkadım. Gene koydum onu suya. Alışverişten geldim. Yıkadım bir daha. Baktım suyun beyaz kapta yıkadım onu görünsün kumu diye. Baktım daha bir şey yok. Ondan sonra süzdürdüm. Bir bölümünü de peynirli yapacağım can dostlarım. Sizler de videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bana Instagram'dan ulaşanlara çok teşekkür ederim. Öpüyorum bunları. Şöyle birazcık bol bol olsun. Şu iki kenarını ayıcık canlarım içeri şöyle kırıp şöyle bastırıyorum. Dışarı çıkmasın diye. Şöyle.
Hiç bekletme yapmıyoruz canlarım. Hemen. Ardı ardına hamurlarımızı, hamurda hamur, hamurda hamur. Derler ya kocam da kocam, paşam da paşam. Ben de hamurda hamur, ben de hamurda hamur diyorum. Güvercinle balkona yuva yapmaya çalışayım. Bizim içerisi yuva, balkon yuva, bahçe yuva. Yuva dolu ortalık. Allah'ıma çok şükür. Bunu yaparken canlarım yorum alıyorum her zaman. Filizciğim sen niye hamuru açtıktan sonra sıvı yağ dökmüyorsun hamuruna diye. Peynirli olana döküyorum, buna dökmüyorum canlarım. Çünkü zaten iç harcında yağ var. Asla ben hiçbir yaptığımın içine dökmüyorum yani hamuruna. O zaman çok şey oluyor canlarım. Ağır oluyor. Biz sevmiyoruz böyle yani. Ama siz severseniz tabii ki hamurunu açtıktan sonra sıvı yağ gezdirebilirsiniz. İstek meselesi. Ama biz sevmiyoruz. Yeterli oluyor. Çünkü üstünün sosuna da yağ koyarım. Yetiyor yani, cıvık cıvık olmasının da bir şeysi anlamı yok. Değil mi?
Açayım, yağmur cırıt cırıt ediyor elimin altında, oklavanın altında. Bakın. Patlay bak. Hem de mayasız da değil. Efe bak göster, hamur nasıl güzel kabarıyor bak. Bak. He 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 teyzeleri he. Evet evet. Çocuğunu yediriyor, duyar musunuz? Al da bana böyle bir resim Efe. Al. Hı. Bunu şimdi peynirli yapacağım. Bak buna koyabilirsiniz. Peynirli azıcık çıtır olsun da. Hı. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Çok peynirli mi yapayım, az mı annesi?
Çok ya.
Tamam.
Anneciğim durdur da getir bana peynir. Bu da o kadar yağlı bir peynir ki mübarek. Baksana abi. Ben devam edeyim annesi. Sığsın dedim ama bunu sığdıramadım. Bunu ne yapacak? Ben üzülmek var şimdi. Daha da çok sıkıştırırsam pişmez mi acaba, ne bileyim.
Koysan üstüne.
Hı?
Üstüne.
Ya buraya yatırayım ne böyle bakayım. Bunu atamam ki çöpe. Günahtır.
Aha.
O da biz kardeş kardeş hadi. Şimdi sıvı yağ canlarım. Yoğurt, yumurta, bunu fırına gönderiyorum. Hadi bakalım. Evet canım takipçilerim, böreğimiz pişti. Ben de mutfağımı toparladım. Şöyle bir 15 dakika var fırından alalı bunu. Çok da güzel oldu görmüş olduğunuz gibi. Şöyle biraz keseyim. Kenarından altını da size göstereyim. Can takipçilerim, makasım nerede ama? Bir tanesini makineye attım. Öteki de burada. Şöyle.
Şöyle bakın, altı da pişti. Mis gibi. Kendinize canlarım çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın. <laughs>